Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Türkçe öğretmeni İzzet Irmak. Şu anda malum olduğu üzere koronavirüs salgını nedeniyle evlerimizdeyiz. Eğitime okulda ara verdik ama uzaktan eğitim devam ediyor. EBA TV üzerinden ve EBA sistemi üzerinden siz zaten çalışıyorsunuz. Biz de sizinle beraber EBA'daki dersleri takip ediyoruz. Birçoğunuzla şu anda WhatsApp üzerinden ve sosyal medya hesapları üzerinden zaten iletişim halindeyiz. Yani okul normal eğitime ara verdiğinden, uzak eğitime geçtiği günden beri sizlerle beraberiz aslında. Ama şimdi bir adım öteye geçmek istiyorum. Sizlerle her gün burada anlatacağım dersleri paylaşmak istiyorum. Elbette ki okul ortamındaki gibi olmayacaktır ama ne yaparsak kar, ne yaparsak bizim için bir adım daha iyidir, daha faydalıdır diye düşünerek bunu yapacağım. Size bir iki kısa açıklama yapayım. Bütün videolarımı YouTube kanalım üzerinde paylaşacağım. Bu şekilde daha pratik bir şekilde ulaşacağınızı umut ediyorum. Çünkü telefonla ulaştığım velilerimizin çoğu EBA'ya giriş yapmakta zorlandıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla EBA üzerinden canlı dersi bir türlü başlatamadık. Bir iki deneme yaptık ama bir türlü başlatamadık. YouTube üzerinden daha kolay olacağını düşünüyorum. Ben bu videoları hem YouTube kanalımda yayınlayacağım hem de kişisel hesabımda link atarak paylaşacağım. Bir de WhatsApp'tan sizlere bunu göndermeye çalışacağım. Siz de bu videoları takip ederek faydalanabildiğiniz kadar faydalanın diye umut ediyorum. Dersleri anlattıktan sonra dersle ilgili, yani anlattığım o dersle ilgili gerekli açıklamaları YouTube'daki o videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına atacağım. Yani bugün anlatım bozukluğu konusunu anlatacağım. O videonun alt kısmındaki açıklama kısmına onunla ilgili notları da, ders notlarını da atacağım. Bazen de sadece soru çözeceğiz. Onu da yine o ilgili soruları ve çözümlerini de yine o açıklama kısmının altına atacağım. Siz de eğer soru sormak isterseniz yine o yorumlar kısmından, kanalın yorumlar kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan da iletişimimizi devam ettirebiliriz. Ayrıca yine WhatsApp ve diğer sosyal medya hesapları üzerinden devam ettiğimiz iletişimlerde zaten aynen yürüyecek yani. Şu an bununla ilgili size söyleyebileceklerim bu kadar. Ders anlatımlarımızla devam edeceğiz. Bu kanaldan beni takip etmeye devam edin değerli öğrencilerim.